Evet gençler. Uzun bir aradan sonra tekrardan YouTube için bir video çekiyorum. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim sıhhat versin, mutluluk versin, huzur versin. Gelelim asıl meselemize. Ha, ben soracak olursanız ben alış, yani idare eder, iyi diyelim, iyi olalım. Halimize şükredelim. Şimdi yorumlarda birkaç yorum almışım ve Discord'dan yazan çok oluyor. Abi V R D C yani V R R P ne oldu, açılacak mı, ikinci sezon gelecek mi? Yani bu video sadece V R R P için değil, genel olarak fivem için kendi düşüncelerimi sizlere aktarmak için çekiyorum. Gençler, fivem bitti. fivem bitti. Neden bitti? Zaten bitmişti. Bitmiş olan bir şeyi daha ne kadar bitirebiliriz? O da ayrı bir muhabbet. Ama Discord'un biliyorsunuz Türkiye'de Discord kapatıldı. Discord kapatıldığı için siz de ekranda görmüş olduğunuz gibi sunucular çökmüş. Yok yani non-whitelist'ler bile seksen doksan çekiyor. Yani şurada bir M C R P gözüme çarptı. Yani kırk yedi çekiyor. O da muhtemelen çoğu Avrupa'dan oyuncusudur. Ya da e, işte Türkiye'dedir ama V P N'le girmiştir. O da ne kadar sağlıklı olur. O da ayrı bir muhabbet. Yani arkadaşlar fivem, yani fivem'in başladığım güne lanet olsun. Ha, iyi taraflarını gördüm mü gördüm. Ee, çok sevdiğim dostluklar kurdum. Dostlukların yanında düşmanlar edindik. Ee, aramıza sövenler mi ararsın? Yani bir sürü olaylar oldu. Birbirimize girdiğimiz kişiler oldu. Sonra tekrardan muhabbet ettiğimiz kişiler oldu. Şimdi gençler bu fivem nasıl bir ortam biliyor musunuz? Ben size e, kısa ve öz anlatayım. Bu fivem herkesi birbirine kırdırdı. Herkese birbirine düşman etti. Yani bunun bir e, oyun olduğunu maalesef idr-, yani idrak edemediler. Edenler olmuştur illaki. Yani herkesi aynı kefeye koymayalım. Yani bunu sırf rol için oynayanlar yüzde beş. Ee, sırf kan için oynayanlar yüzde yetmiş, yüzde seksen. Geriye kalan bu yüzde on on beşlik kısımda işte troll, hile, bu tür tarzda insanlar.
beş altı sene önce roleplay'e ilk başladığımda tabii böyle değildi. Daha güzeldi, roller güzeldi. I C King yoktu. Yani güzeldi. Roller de güzeldi. Dostluklar güzeldi. Her şey güzeldi ama fivem bitti. Yani bu Discord'un kapatılması son noktaya vurmuş oldu. Yani bu saatten sonra ha, Discord açılır mı açılmaz mı onu bilmiyorum ama Discord açılırsa tekrardan bir canlanma olur. Açılır mı açılmaz mı orasını bilemiyorum. Orası devletimizin bileceği iş. Ama dediğim gibi yani fivem çoğu kişiyi kırdı. Çoğu kişiyi birbirine kırdırdı daha doğrusu. Dostlukları bitirdi. Arkadaşlıkları bitirdi. Yani akrabalıkları bitirdi. Yani kan davalık duruma geldiler. Dostluklar olsun, arkadaşlıklar olsun. Yani ben bilmiyorum baba. Yani her zaman o objektif bakmaya çalıştım. Bunun bir oyun olduğunu hiçbir zaman unutmadım. Hiçbir zaman O C King, hani I C King tamam yani biraz oyun içi olmuş olabilir. O da rolün gerektirdiği biçimdedir. Hani rol bittikten sonra Discord'da muhabbet etmişizdir, gülmüşüzdür. Ee, vurduğumuz da oldu, vurulduğumuz da oldu. Güzel günlerimiz de geçti. Alt, Alt F dört çektiğimiz zamanlar da oldu. Ee, ama dediğim gibi bu fivem'de ana bacı sövenler, troll videoları çekenler, hile videoları çekenler her zaman tutuldu. Bizim gibi de böyle rolüne bakan, küfür etmeyen, ana bacı sövmeyen kişiler de tutulmadı. Önemli değil. Amacım zaten benim yani şahsi olarak tutunmak veya e, nasıl söyleyeyim, hani ünleneyim de işte şöyle olayım da benim, benim, benim öyle bir amacım yok. Yani zamanında Twitch'te açtık. İyi de izlendik. Güzel izlendik. Ya para kazandık mı kazanmadık. Öyle bir niyetim de yoktu zaten. Çoğu kişiye yol gösterdim. Çoğu kişiye G T A aldım. Yani bunu şey için söylemiyorum. Ya, isim vermem zaten de hani bunları bilin. Bunları bilin ki öyle düşünün. Deyin ki lan bir ara işte bir Gazi Osman vardı. Roleplay yapardı. Sağlam adamdı.
Ama bıraktı dersiniz. Hani amacımız güzel hatırlanmak. Ee, çoğu kişiyi üzmüşüzdür. Hani rol gereği üzmüşüzdür. Hani öyle o değil de rolde vurduğumuz çok kişi olmuştur. C K attığımız kişiler olmuştur. Ee, kimse kusura bakmasın. Herkes hakkını helal etsin. Bu bir oyundur sonuçta. Oynadık, bitti gitti. dört beş yılımızı verdik fivem'e. Dediğim gibi çok kişi tanıdım. Çok dostluklarım oldu. Halen görüştüğüm kişiler var. Halimi attığımı soran kişiler var. Sağ olsunlar. Ama dediğim gibi arkadaşlar artık sormayın. fivem bitti. Hani görüyorsunuz zaten. Hani hepsi non-whitelist'e geçmiş. Ona rağmen yani ha bak altmış çekiyor baba non-whitelist. Ha, non-whitelist seksen sekiz yani. Ha, seksen beş çekiyor non-whitelist. Baba yani burada ne, oynanmaz zaten. Hani whitelist, hani non-whitelist yani da ne yapacaksın? Herkes herkese vuruyor. Herkes herkese sövüyor. Yani bir kural yok. Bir şey yok. Yani yok baba. Atın hani ha baba M D, M D bile kırk yedi çekiyorsa yani hepsi Discord'un olmamasından dolayı. Yani Discord yok baba. Discord olmaz zaman V L işi olmuyor. E, permdir, şudur budur. Olmuyor baba yani. Yapamıyorsun. O yüzden fivem bitti. İyi mi oldu? Bence çok iyi oldu. Ee, temennim G T A altının çıktığında böyle olmaması. İnşallah G T A altı daha güzel olur. Ee, İnşallah Epic denen oluşum G T A altıyı da bedavaya dağıtmaz. Ee, neden dağıtmaz? Çok toksik geliyor baba be. Yani adam ha, oyun ucuz olsun oyunu, hani oyun pahalı olmasın, onunla bir şeyim yok. Hani herkes alabilsin oyunu ama baba Epic dağıttığı zaman da işin şey kaçtı be. Yani ne bileyim çok toksik geldi, çok ipsiz sapsız geldi, hileci geldi, cartı geldi, curtu geldi. Yani yabancılara bakıyorum baba. Geçen bir Alman S V'sine girdim. Non-whitelist girdim. Baba adamlar non-whitelist'te bile normal rol yapıyor. Yani öyle. Baba biz millet olarak çok farklıyız ya. Yani biz oyunu bile kişileştire, kişileştirebiliyoruz hani.
kin yapıyoruz yani ne baba gerek yok lan, bu oyun be, anasını sattığımının oyun lan. Neyse gençler. Fazla uzatmaya gerek yok. Dediğim gibi. Hani e, FiveM'i her şeyi silmiştim. Sırf bu video çekmek için her şeyi tekrardan yükledim. G T A'yı tekrardan yükledim. Muhtemelen bu videodan sonra da tekrar her şeyi sileceğim. Yani e, soru geldiği için sürekli hem Discord'dan hem özel şeyden e, soru geldiği için dedim böyle bir video çekeyim. Ha, beni izlersiniz, izlemezsiniz, beni tınlarsınız, tınlamazsınız ama hiç sıkıntı değil. Zaten hiçbir zaman öyle bir derdim de olmadı. Dediğim gibi FiveM bitti baba. Ee, ne diyelim, ruhuna Fatiha diyelim. İnşallah G T A altıda böyle olmaz. Çok farklı olur. O günleri görür müyüz? Orası da Allah'ın işi. Ölümlü dünya belli olmaz. Ama dediğim gibi hani kendinize iyi bakın gençler. Ee, bizi de iyi hatırlayın be. Deyin hani bir, bir ara bir Gazi Osman vardı. Mert adamdı. Delikanlı adamdı. İşte kimsenin hakkını yememeye çalıştı. İ-, İsteyerek kimsenin hakkına girmemişimdir. İstemeyerek de olsa illaki girmiş de olabiliriz. Haklı, haklarını helal etsinler. Benden yana herkes hakkım helaldir. Kendinize iyi bakın gençler. Allah'a emanet olun. G T A altıda görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun. Derken benim meşhur sözümle videoyu bitireyim. Racona göre yaşayın. Raconu uygulayın. Allah'a emanetsiniz.